চলা নাম

একটা ধুনো অমনি কর ধরে ধরে সবাই কর ধরে ধরে একটা Yuvonu gezer, patlıyor. Sana, daha iyi daha iyi daha iyi daha iyi. Yuvonu gezer, sana. Jax Jax daha iyi Jax Jax BMB rakam. Jax Jax yuvonu dolu rakam. Jax Jax yuvonu dolu rakam. Jax Jax yuvonu dolu rakam. Jax